Sevalcığım, ay ne kadar iyi ettim de sana gelirken yanında espresso makinesini de getirdim değil mi? Böyle sabah sabah ikimiz de ormanda atla gezintiye çıkmış gibi olduk yani. <laughs> Yalnız senin atın siyah olsun, benimkisi beyaz. Çünkü ben senden biraz daha esmer tenli olduğum için beyaz bana çok daha fazla yakışır. <laughs> Bir de benim gözler Ela ya. Yani Ela ile beyazın birlikteliği. Bak, bak yaklaş. Benim görüyor musun? Ela'nın çevresinde yeşil halkalar var. Seval yaklaş. Bak aşağıdaki yeşil halkaları görüyor musun?
Hmm, evet gördüm.
Ay kurban oldum Allah'ım, ne mükemmellikler yaratıyor. Denizde de benim gözlerim açık mavi oluyor biliyorsun değil mi? Yürüyorsun yürüyorsun beline kadar giriyorsun ya denize. Denizin ortasında dikeliyorsun. Tam suya dalacaksın. Ay diyorsun kız donacağım şimdi. Nasıl dalacağım? Cesaretini topluyorsun, etrafındakilere soruyorsun. Orada gır gır şamata gırla. Sen nasıl girdin, sen nasıl daldın? Ay dur ben şu an girmek istemiyorum. Çıkayım geri geleyim bir şeyler atıştırayım filan bir şeyler bir şeyler. İşte o esnada benim gözlerim masmavi oluyor. <laughs> Tabii Erman arkadan gelip beni iktiriyor. Ben şapmadan aksuya. <laughs> Yarcan, bütün çocuklar. Ay nasıl gülmekten çıldırıyoruz ya. <laughs> Ay mükemmel bir tatil köyüydü gerçekten. Tam pansiyon yedi gece sekiz gün. Alles inclusive kalmıştık. Sevalcığım muza binmeler. Herkes muzdan düşer, ben düşmem. Ay gülmekten gözlerimden yaşlar boşandı.
Allah'ın adını verdim. Müslüman değil misin?
Ben gerçekten hiç gelmeseydim.
Lütfen. Müs bak bir dakika ama yani.
Evet, bir, bir bakmış olayım. Evet, gerçekten çok güzel bir iş yeriniz varmış. Aa, ben artık buradan da ayrılayım. İşe çok geç kaldım. Kusura bakmayın. İyi günler.
Ama bak bana konuşma fırsatı vermiyorsun. Bana konuşma fırsatı vermiyorsun. Bir iş yerime bir bak. Bir gör mesai arkadaşlarımla sana çayımı iç.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Komşumsun ya lütfen, lütfen.
Kolay gelsin.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Selamünaleyküm. Günaydın, günaydın. Günaydın.
Ben hiç oturmayayım, sizi de yormayayım. Hemen gitmem lazım. Bankaya geç kalıyorum. Tekrar kolay gelsin.
İki dakika dedim Gökhan'cığım. iki dakika dedim. Lütfen. Şöyle otur.
İki dakika, iki tabii iki dakika en azından oturabilirim.
Orası benim. Lütfen. Vurul arkaya. Hayır bir şey mi oldu yani? Bir rahatsızlık mı verdin?
Rica ederim. Çok keyifliydi yolculuk da. Çok keyifliydi sizinle.
Zaten ben çocukluğumda mavi gözlü ve sarışınmışım biliyorsun değil mi Sevalcığım?
Mavi gözlü ve sarışın mı?
Evet. Şimdi bizim Kumburgaz'da çok güzel ve mükemmel bir yazlığımız vardı. Benim bütün çocukluğum kah denizin ortasında, kah güneşin altında sürekli oynayarak geçti. Tabii uzun yıllar da güneşin altında bronzlaştığım için zamanla benim derim böyle esmerleşti. E mavi olan gözlerim de yani böyle etrafında yeşil halkalara dönüştü. Ay Sevalcığım ne kadar güzeldi ya o yazlık dönemleri gerçekten. Ay düşünüyorum da kumsal, kum, yalamaç, dondurma. Ay harika şeylerdi ya. Biliyor musun kumsalda gençler ateş yakardık, etrafında gitar çalıp şarkılar söylerdik. Ay. Zıngarella, zıngarella, jane ali vadiya, jane halavu dani alefo, zıngarella, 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 Yani fi gayli la fisa, Joni liva no di vivara, Zıngarella, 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 zıngarella.
Erman abi hayırdır ya, bir şey mi oldu? Bu sabah erken geldin.
Yo, sağ olsun Gökhan kardeşim beni arabasıyla getirdi buraya kadar da. Allah razı olsun. Yani sana mesai arkadaşlarımın yanında bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok büyük bir hareket. Yani bu yaptığın hareket çok büyük uğra geçti yani. Allah razı olsun. Yani sayende Müştak Bey'den fırça yemekten de yırttım ya.
Ah, rica ederim. İş yeriniz zaten yolumun üstündeydi. Rica ederim.
O zaman her sabah beraber gelip gideceğiz Gökhan.
Her sabah mı?
Evet. Ya adam ya şuna bak, değişimlere bak, görüyor musunuz? Yani insan ilk anlamda yani komşusuyla telepati kurma babında böyle bir hövmö falan sahtekarca falan bir ifade kullanıyor ama kendi iradesinin dışında olan bir hareket yani. Aslan içine girdiğimiz zaman çok güzel bir arkadaş. Hanımı da o da yani. İkisi de bir beyefendi. Vallahi bir bakayım bir. Adam ya.
Ya işte böyle Sevalcığım. Ben de gözlemlediğim bütün ruh ve kafa sağlığımı, bütün bedensel ve zihinsel dinginliğimi, havuzlu site içerisindeki böyle eğlence balkonundan hemencecik denizi görebileceğin iki katlı yazlığımızda geçirdiğim mükemmel çocukluğuma borçluyum.
Anlıyorum.
İnsanın hayatında çocukluk ve ergenlik dönemi çok önemli biliyorsun değil mi Sevalcığım? Lafı bile var. Ağaç yaşken emilir.
Yalnız o laf aslında...
Ay hep ben mi konuşacağım ya? Acıcık da sen anlat bakalım.
Ne anlatayım?
Ay ne anlatacaksın? Kendini anlat. Nasılsın? Kimsin? Kimlerdensin? Anan baban nasıl insanlar? Kardeşin var mı? Ne kadar maaş alıyorsunuz? Girdiniz ne? Çıktınız ne? Sizin de yazlığınız var mı? Sevalcığım seni kırdıysam çok özür dilerim canım. Olmayabilir. Herkesin de yazlığı olacak diye bir şey yok. Ay çok affedersin. Bak biz de benim annem babam Yalova'ya taşınınca aha, bu villada biz oturmaya başladık. Kardeşim Yarcan da ortak. Olabilir, olabilir. Ben yabancı değilim. Acında, kederinde, her anında yanındayım. Allah herkese eşit davranmıyor. Adaleti de böyle bir şey işte.
Yok canım, bizim de aslında İzmir'de, Çeşme'de bir tane...
Sevalcığım siz Gökhan'la nasıl tanıştınız? Ya nasıl evlendiniz? Lütfen bana her şeyi anlat kendinle ilgili. Ne olursun bu sabah çok güzel paylaşımlı, ilişimli bir şey yaşayalım ya. Lütfen. Komünikasyonumuzu lütfen bozmayalım. Hadi Sevalcığım seni dinliyorum canım.
Ee, biz Gökhan'la üniversite yıllarında tanıştık.
Aa yalnız benim sabah programım başlıyor bu saatte. Sevalcığım lütfen Şükran teyze Kamil amcaya bugün net cevabını verecek. Olumlu olumsuz. Sevalcığım plazmayı aç. Plazmayı aç. Seval hangisi bunların?
Sol, sol, sol elinizdeki. Şu sol eliniz.
Soğan, samırsak.
Bu, bu.
Soğan.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.